Şimdi hedefi gördün diyelim.
He. He.
Öyle hemen ateş etmeyeceksin. Bir, önce mesafeye göre rüzgarın yönünü ve şiddetini hesaplayacaksın.
He.
Sonra da tek atış.
He he. Uşağım, sanki gören de uzay mekiği kullanıcısı zanneder ha. Sen tut bakayım şunu. Ver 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 ver.
Ne yapıyorsun Lazoğlu?
Bak, şimdi susacaksın, şovu izleyeceksin. Rüzgarı hesaplıyorum. Aha, izle beni. Şu ilerideki şişeye son bir defa bak. Bir daha göremeyeceksin. Hazır mısın? Heh, buldum. İndiriyorum ha. Bende sorun yok da galiba asmada sorun oldu he. Al bakayım şunu. Ya onu sen nasıl yaptın da? O asmayı nasıl hesapladın?